Herkese merhaba. Bugün sizlere pırasa çorbası tarifi vermek istiyorum. Minik bebeklerin seveceği güzel bir çorba. Pırasanın da faydalarını herkesin bildiğini düşünüyorum. Bilmeyenler internetten bakabilirler. Çok sağlıklı bir sebze. Bu yüzden miniklerinize yedirmenizi tavsiye ederim. Malzemelerim bir havuç, bir sap pırasa, yarım su bardağı pirinç. Öncelikle 2 yemek kaşığı zeytinyağında bir tane havucu güzelce kavurdum. Daha sonra üzerine yarım su bardağı pirincini ekledim. Karıştırmaya devam ettim. Ardından doğradığım pırasayı da ekliyorum. Ve biraz daha karıştırıyorum. Daha sonra üzerine su ekliyorum. Üzerine geçecek kadar su ekledim. Bu havucun pişmesine göre değişebilir. Ayrıca yemeğin içerisine soğan veya sarımsak atmadım. Çünkü pırasa biraz daha tat ve koku olarak sarımsağa benzeyen bir sebze. Bu yüzden gerek duymadım. Evet, suyunu ekledim. Üzerine geçecek kadar. Güzelce hepsi haşlanınca şöyle blenderdan geçiriyorum. Pırasa boğazına yapışmasın diye bu şekilde blenderdan geçiriyorum. Şöyle hazır çorbamız. Güzel, faydalı bir çorba. Miniklere afiyet olsun. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.